İçin olan münacatını kabul etmiştir. Şu halde Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın zahiri yara ve hastalıklarına mukabil, ey benim gözümün nuru sofiler, bizim içimizin yaraları Cenab-ı Eyüp Aleyhisselam'ınkinden 1000 kere daha şiddetlidir. İçimizi dışa çevirirsek, vücudumuzun içini dışarıya çevirirsek, görülür ki Eyüp Aleyhisselam'dan daha yaralıyız. Onun hastalığı yara ve kurttur. Bizim hastalığımız günahlar, kafamızdaki şüpheler, kalp ve ruhumuzda açtığı yaralardır. Günahlar, kalpteki şüpheler, kaza ve kadere karşı itirazlar kalp ve ruhumuzda yaralar açar. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın yaraları kısacık dünyasına zarar verirken, ki ölse hem peygamber hem şehit ölürdü. Bizim yaralarımız ebedi hayatımızı, ahiretimizi baltalar, harap eder. Belki imanımızın Allah göstermesin çıkmasına sebep olur. Şu halde Cenab-ı Eyüp Aleyhisselam'dan daha hastalıklıyız. 1000 kere bin daha Allah'a münacatla neyiz? Muhtacız. Şu halde günahlar, belalar, musibetlerle Allahu Teala'nın dünyayı sevk idare etmesinde, milletlerin ve beşerin kaderinde, nefislerimizin terbiyesinde, beşere ceza, insana ceza olarak verilen itirazlara itiraz ile kaza ve kadere baş kaldıran, kafasını kızgın taşlara, sert kayalara vursa gerektir fermanıyla başını kırar. Kadere kim baş kaldırırsa kafası kırılır. Kalbi ve ruhu yaralar açar. Şu halde bizim yaralarımız Allahu Teala'nın takdir ile dünyayı sevk ve idare etmesindeki itirazlarımız, razı olmayışımız, anamıza, babamıza, ahbabımıza, akrabamıza gelen musibetlere isyanımız, çocuğa, karıya gelen belalar adaletten dürü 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 dürü, dürü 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 inci inci, inci inci geldiği halde isyanımız, günahlarımız, Şeriat-ı Muhammediye'deki itikat meselelerindeki şüphelerimiz, Derin yaralar açar. Eyüp Aleyhisselam'ın yarası purtludur. Bizimki Allah'ın rahmetinden uzak kılar. Şefkati ilahiyi keser. Meleklere, enbiyaları, evliyaları bizden kaçırır. Eğer bir günahkarın, Mevlana Ali Zülceneyn Hazretleri buyuruyor, bir saatlik günahını tencere gibi kapağını açsaydık, dünya insanları kokudan duramazdı buyuruyor. Bir koyun leşinin kokusuna dayanamayız da, bin bir günah işleriz de, güle oynaya işleriz. Eğer o kokuları duysaydık, meleklerin kaçtığını, ruhların kaçtığını, mübarek mukaddes ruhların veli gibi, melek gibi, nebi gibi gözümüzle müşahede ederdik. Şu halde biz haziniz, biz yaralıyız. Bela ve musibet bizim sabırımızdır. Allah kuluna zulmetmez. Takdiri ne güzeldir. Senin tedbirin 5 kuruş etmez. Çünkü tedbirin şeriata uygun değil, nefsin ve şeytanın desisesinin hikayesidir. Nefsani keyif için kardeş kardeşe küser. Nefsani keyif için geline küser. Nefsani keyif için anasına söver, babasına küser. Bu günahların kalpte açtığı yaraları düşünün. Ya bela ve musibetler olmasaydı nasıl intibaha gelecektik? Nasıl tövbeye yanaşacaktık? Şu halde yeknesak, rahat ve istirahatlı hayat insanı helaka götürür. Onun için Firavun 400 sene yaşamış, yeknesak hayatla bir kere ah oh dememiş, dişi ağrımamış, başı ağrımamıştır. Ama Şeyh Muhammed Diyaettin Hazretlerinin beyanıyla medresede dinlediğim bir hadisi mübareğe göre Allah bir kulundan bela ve musibetleri keserse uzaklık alametidir hadisine Şeyh Muhammed Diyaettin Hazretleri ağlamıştır bunu okuyunca. Ya Rabbim benim hayatım yeknesak gidiyor. Hiç belası musibeti yok, hep hoşlukla gidiyor. Demek ben senden uzağım, uzaklık alameti diye ağlamıştır. Biz gönlümüzle yeknesak hayatı isteriz.
Uzaklık olduğunu bilmeyiz. Allah'ı kurbiyet makamıyla bilen veliler musibete ehlen ve sehlen hoş geldin derler. Çünkü Allah zulmetmez ki 5 kuruş fazlasını koysun. Ekonomik hayat değildir ki zam koysun. Kara borsa değildir fahiş fiyatla satsın. İnsafsızlık etmemek lazım gelir. İbretle müşahede etmek lazım gelir. Kele, alacatenliye Allah verdi develer koyunlar babamdan kaldı dedi. Bire vicdansız Allah verdi diye yok diye eskiden. Kafan keldi, sırma saçlı oldu. Ne olurdu bir inek veriversen? Vadi dolusu, bir vadi inek 1000 de olur, 2000 de olur, 5000 de olur. Vadiler inek. Biz vereceği yere verdik. İşte verecek bir yerde şimdi geldi, versene. Eğer yalan söylüyorsan Allah seni eski haline döndürsün. Kafa kel oldu, inekler gitti. İşte bela budur. Kör ne etti? İstediğin kadar Allah Allah'ın nimetidir. Ben ne kadar koyun alırsan sana mani olacak değilim. 10 al, 30 al, 100 al. Dedi ben koyuna ihtiyacım yok meleğim. Sen kazandın, öbürleri Allah'ın dargınlığını aldı. Muhteremler, bela ve musibet böyledir. Cenab-ı Eyüp Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, dikkat edin, istirahatı, yara beredeki rahatı için değil, elem ve ızdırabı duymamak için değil, diline ve kalbine ilişince dilimle zikrederim, kalbimle şükrederim, muhabbetin kaynağıdır diyerek şikayet etti denmez. Peygamber şikayet etmez ki. Şikayet etti desem ne büyük bir iftiradır peygambere. Dua ve niyaz etmiştir. Kürsüde konuşan edebini muhafaza ede mecburdur. Eyüp Aleyhisselam şikayet etti. Şikayet etmez Allah bir. Onlar şükreder. Şu halde muhterem, dinine zarar verecek musibet musibettir. Tahammül edemiyorum. Hayır. Allah bütün insanlara gelen musibete tahammül edecek sabırı vermiştir. Niye yetmiyor? Maziye dağıttın geçmiş günlere, ah oh dedin. Sabrın bir kısmını oraya. Daha ortadan doğmamış günler gelmedi. Aç kalırım, susuz kalırım, kanser olurum. Oğlum bakmazsa, kızım bakmazsa, karı kaçarsa, ya bir şey yok. Oğlan duruyor, kız güzel, karı sana itaatkar. Bırak şu kuruntuyu. Bakmamak diye bir şey yok. Allah böyle bir hesap vermedi eline.
İşte sabır kuvvetini ne yapar? Dağıtır. Allah anamıza babamıza cümlemize rahmeti ilahiye eriştirsin. Şu halde ince bir noktaya geldik. Şu halde bizdeki yaralar, bereler ve musibetler vesvese şüphelerden, akaidden, yani inanılması lazım gelenleri bilmemekten, Allah-u Teala'nın kaza ve kaderiyle sevk idare ettiği dünyanın her bir